Dizinin yeni bölümünde Ümit'in ne kadar tehlikeli biri olduğu ortaya çıkacak ve Ümit Feride'ye zarar vermek isterken son anda Emir Feride'yi kurtaracak. Çünkü Emir Ümit'ten iyice şüphelenmişti. Tabi Emir Ümit'e gereken dersi verip onu hayatlarından çıkaracak. Fakat Ümit'i kolay kolay hayatlarından çıkarmak kolay olmayacak. Çünkü Ümit artık zorla da olsa Feride'ye sahip olmak isteyecek. Fakat bu yolda Emir ne olursa olsun Feride'ye hiçbir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak. Masal'ın kaçırılması ise Kemal ile Narin'e zor günler yaşatacak. Bu süreçte Kemal büyük tehlikelerden geçecek. İlyas en son Kemal'i vursa da Kemal, Narin ve Masal sayesinde hayata tutunacak. Taci ise son anda Masal'ı yanmaktan kurtaracak. Yeni bölümlerde Kemal, Narin ve Masal'ı güzel günler bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.